Öncelikli olarak yasal uyarıyı yapmak istiyorum. Burada yer alan bilgiler ve yorumlar yatırım tavsiyesi amacıyla yapılmamaktadır. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorumlar tamamen kişisel görüşlerime dayanmakta olup herhangi bir yatırım aracının alım satım önerisi ya da getiri vaadi olarak yorumlanmamalıdır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan bu içerik genel anlamda bilgi vermeyi amaçlamaktadır. Bu yayında yer alan çeşitli bilgi ve görüşlere dayanarak yapılacak ileriye dönük yatırımlar ve ticari işlemlerin sonuçlarından ya da ortaya çıkabilecek zararlardan tarafım sorumlu tutulamaz. Yayınlarım tamamen bilgi amaçlıdır ve asla yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmemelidir.
Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. BIST 100 bugün eksi kapattı. Evet. BIST 100'ün bıraktığı görüntü bu. Orta vadeli kamayı kırdıktan sonra düşüş sertleşti. Hatta süper trend olan 113.700'den geçen destek noktasını da stoplattı. Gene esas ana trend noktası 113.500 zamansal olarak bakın şu kısım 113.500 700 civarından destek bularak kapanışı nispeten pozitif tepkiyle aşağıya bir fitil bırakarak oldu. Ama bu fitillerle alakalı benim genel yorumum şu. Belli bir zaman sonra bu fitil tekrar denenir arkadaşlar. Bu fitilin dibi belli bir zaman sonra tekrar denenir. Her ne kadar güçlü tepki pozisyonunda görünse de ki ben bu analiz geçmiş videolarımda bu fitili bıraktığı her yerde söylemişimdir. Yani bazen bir hafta içerisinde, bazen bir iki gün içerisinde fitilin dibi tekrar denenir arkadaşlar. Bu ön bilgi olarak bunu vereyim. Şimdi genel olarak da söyleyeyim. Kama kırıldıktan sonra trend dibine kadar düşüş olması zaten beklenirdi. Beklenen bir şey. Çünkü aralarda hiç destek mahiyinde bir şey yok. Ama şu kısma benzer bir oluşumun olması muhtemel ki benzer yorumu hatırlarsanız S&P 2250 tepkisini verip sert %6 düştükten sonra da yapmıştım. Hatta tam dipte analiz etmiştim gün içi analizde. Tam S&P dipteydi o ara. Ve ben o analizi yapmıştım. Dipten dönüş verecek diye söylemiştim ki onu da verdi ve sağ omuz, onlarda da sağ omuz dediğim hareketi süreç içerisinde yaklaşık son 20 gündür yapıyor. Yani bizdeki şu omuz hareketinin bu kısımda da oluşmasını, bakın şu alanda oluşmasını, hatta belki şuraya kadar onay alma mahiyetinde yaklaşık işte 116 bin noktasına kadar, belki işte zamansal olarak 117 bin noktasına kadar önümüzdeki haftalarda tepki vermesi beklenebilir. Zaten bu tepki kadar bir tepki daha vermiş olsa o noktaya da deyip kafa atmış olacak. Burası onay oluyor, burası onay oluyor. Daha yukarı deneyecek olursa. Tüm bu alanlar BIST 100 için onay mahiyeti taşıyor. Ta ki yeni trendine kadar çıkana kadar. Ama ana trend, ana yükseliş trendi bozuldu mu derseniz gördüğünüz gibi bozulmadı. Trendin içerisinde kaldı. Ama yükselişin ağır hasar aldığını, her ne kadar ortalamalardan destek bulsa da üst ortalamalar ile buradan geçen, şuradan giden ortalamaların birbirine yaklaşacağı anlamına geliyor. Bunun anlamı şu: BIST 100 buralarda, yani şu yakın zamanlı ortalamasının altında hareket etmesini muhtemel yorumu yapılabilir. Şimdi niye temkinli dediğim herhalde anlaşılmıştır. Şu satışı gördükten sonra, ben şu kırmızı mumu gördükten sonra BIST 100'le alakalı genel olarak yani iyimserlik ifadesini kaldırmış, temkinli olunması gerektiğini söylemiştim. Ve ısrarla da şunu belirtmiştim. Dedik ki o zaman BIST 100'ün düşüşlerine yakalandığınız zaman yeni gelen arkadaşlar bilmezler demiştim. Son 3-4 ay içerisinde borsayla ilgilenmeye başlayan arkadaşlar 2 gün içerisinde 10 günlük yükselişini geri alır diye videolarda ısrarla belirtmiştim. Şimdi bakın kaç günlük yükseliş hareketini geri aldı. Şuradan sayalım. Ne demek istediğim anlaşılsın. Bakın şuradan itibaren sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 günlük hareketini 2 günde arkadaşlar, 14 günlük çabalarını, yani 14 iş günü kastettiğimiz, yani yaklaşık 3 haftalık bir marjı 2 günde endeks vermiş oldu. Aradaki şuralardaki gapler henüz bitmiş değil. Yani ben negatif senaryoları çalıştırmıyorum şu anda. Şu trend kırılmadığı sürece, ortalamanın altında kalınmadığı sürece çalıştırmıyorum. Onu belirtmek istemiyorum ama ana destek noktası 113.700'dü. Tam oradan da döndü. Döndü derken endeksin bundan sonraki yükselişlerinin belli bir süre için tepki mahiyeti taşıyacağını. Buradan devam edelim arkadaşlar. Yani netice olarak BIST 100'ün bugün gün içerisinde yine gap'li açılıp kar realizasyonlara geçti. Gün sonu içerisinde son bir saat içerisinde ise tepki hareketlerini yaptığı söylenebilir. Açıkçası bu hareketlerden hem şuradan hem şuradan yararlanma şansımız oldu. En dipte işte birçok kişi belki çekinirken, daha çok aşağı salınım beklerken, yükselen trendini kırdı diye düşünürken biz buradan artık destek bulduğunu ve tepki vermesi gerektiğini ifade etmiştik. O da zaten oldu. Yani destek ve direnç noktalarına dikkat etmek gerektiğini söylüyoruz. Şimdi 21 EMA, bakın geldiği nokta şurası. Yüksek ihtimalle bu noktaya kadar endeksin çıkması, tepki vermesi muhtemel. Ama bu tip keskin düşüşlerden sonra genelde zikzaklı hareketler olur arkadaşlar. Onu belirtelim. Hareketler genelde böyle olur. Bu tip çıkışlar. Bakın şu hareket dünkü gün boyu zaten eksi oldu. Bundan sonra da işte ikili dip yaparak yukarı doğru yöneldi ama günlükte bir fitil bıraktı. Bunun anlamı belli bir süre sonra, yani şuralar yoklandıktan sonra tekrar bu aşağıların denenmesi muhtemel diye yorum yapılabilir. Genelde de şurada bir gap var. Şu gap'e kadar ya da şuradaki onay noktasına kadar saatlik ortalamalara genelde kafa çarpıp bir düzeltmeye, tekrar bir düzeltmeye girer. Girmesi muhtemel. Yatırım tavsiyesi olmadan belirteceğim şey o. Ama günlükte baktığımızda dediğim gibi şuradaki yere kadar, yani belki bu trendin üstüne kadar atma çabası, hemen olmasa da şuraya kadar atma çabası olması muhtemel eğer olumlu senaryoları konuşacak olursak. Negatif senaryolarda ise bu saatlik ortalamanın bir direnç görevi göreceği, çünkü çok dik açı. Yani bu açının böyle yataya gelmesi lazım. Bunu ben S&P'de defalarca yorum yaptım. Onun yataya geleceğini de tahmin ediyorum zaten. Ama ilk etapta bunun yataya gelebilmesi için bunu yumuşatmaları lazım, zayıflatmaları lazım diğer bir deyişle. Yani bunun bir baskısı olacaktır. Genel olarak BIST 100'ün durumu bu. Hafta sonu vaktimiz olsa daha detay analiz yapmaya çalışırız ama son 3 saatlik tepki yeşil şu mumlar pozitif duruyor. Güçlü bir tepkiye işaret ediyor. Şu çubuğun alındığı anlamına geliyor ve bu bölgeye kadar, saatlik ortalamaya kadar bir, yani 115.000 noktasına kadar diyelim, bir tepki hareketinin muhtemel olduğu yorumu yapılabilir. Yurt dışı nasıl derseniz, bakın biz nasıl yurt dışından ayrıştık. Bundan 2 günü 2, 3, 4 video önce şunu belirtmiştim. Hatta cuma günü aktarmıştım. Yurt dışının hareketleri belli bir yerden sonra önemli olmayacak demiştim. Yani yurt dışının pozitif olması bizim pozitifliğimizi ya da negatifliğimizi çok fazla etkilemeyecek. Zaman zaman onların %1 pozitif görürseniz bizi eksi görebilirsiniz diye ifade etmiştim. Çünkü haber bazlı hareketler olduğunda bu beklenti buraya yansır. Şu anda S&P'nin görüntüsünün pozitif olduğunu söyleyeyim. Bir al yapısı içerisinde hareket etmiş. Al yapısı içerisinde pozitif görünümünü sergiliyor. Yani şu yapı güzel bir yapı. Onu belirteyim. Şu yapı kısa vadeli formasyon anlamında bakarsanız şuradaki bir yapı kadar daha çıkma, yükseliş potansiyeli. Şimdi telefonumuz gene çaldı. Grafiklerimizi kapatmak zorunda kaldık. Tekrar bir kabaca üzerinden geçecek olursam S&P'nin görüntüsünün şu an için saatliklerde pozitife döndüğü, al yapısı içerisinde hareket ettiği, W ve işte bir bayrak formasyonu şeklinde ve al yapısı şeklinde hareket ettiği yorumunu yapabilirim. Bakın şu hareket olumlu bir hareket. Her ne kadar ben burada negatif bir hareket beklesem de Şuradaki onay kısmı geçtikten sonra biliyorsunuz ben saatliklere çok önem veririm. Saatlik ortalamayı terste kalmama adına. Şu andaki görüntünün de pozitife döndüğünü ifade edeyim. Şurayı geçtikten sonra onay mahiyetinde de olsa yukarıya doğru bir atak yapmasının muhtemel olacağıyla yorumunu yapabilirim. Ama burada bir şöyle şurada bir kanalda direnç var. Yani bu direnci atması, yukarıya doğru yönelmesi şartıyla onu belirteyim. Negatif senaryoda ise daha önce belirttiğimiz aşağı doğru çalışmalar devam eder. Onu da negatif senaryo olarak belirtelim. Ama şu andaki görüntünün bakın saatlik ortalama itibariyle al verdiğini tekrar belirteyim ve pozitif senaryoyu çalıştırdığımı söyleyeyim. Bakalım nereye kadar bir pozitif tepki verecek onu söyleyeyim. Ama yurt dışından bağımsız hareket ettiğimizde tekrar ısrarla da söylüyorum bunu. Yukarı çıkarken biz onların %6 düşüşüne nasıl tepki vermiyorsak ki ben size bunu hatırlatacağım diye eski arkadaşlara söylemiştim. Bakın onlar artı verirken biz de %1'ler, %2'ler, dün de %2,5'lar nasıl eksi verdiğimizi gördünüz. Bana videoların altına arkadaşlarımız, değerli arkadaşlar çok yorumlar yazıyorlardı. Yani bu ne anlama gelir, biz niye yurt dışına göre tepki vermiyoruz diye. Çünkü yurt dışından bağımsız hareket ediyoruz. Kendi dinamiklerimizle hareket ediyoruz. Ama temelde, özde tepe ve dip noktaları arasında belli bir mantık ve korelasyon kurulmasının muhtemel olduğunu da yine ben söyleyebilirim. Ama aynı anda, aynı zamanda aynı hareketleri yaptığımızı düşünmüyorum. Her ne kadar dünkü S&P'nin işte son bir saatlik düşüşüyle bizdeki %2,5'luk düşüş denk gelmiş olsa da düşüşün şiddeti açısından farklılıklar, tepkinin şiddeti açısından farklılıklar olduğunu ifade edelim. Hafta sonu daha detay analiz yapmaya çalışırız. Şimdilik söyleyeceklerimi bu kadar. Genel anlamda borsamızda bir tepki hareketinin başladığını, desteğinden bahsettiğimiz destek 114.000 desteği, yani daha doğrusu 113.700 hatta 112'lere kadar sarkan bir hareketin desteğinin niye 112'lere kadar sarktı diye söyleyecek olursak da onun sebebi de şu: zamansal olarak, yani süper trendi stop ettirip zamansal olarak aşağı kadar trend desteğini vurma adına yapılan bir şey. Ama neticede de o güçlü bir tepkiyle ana trendinin üstünde kapattığını ifade edelim. Gold altında, altın soran arkadaşlar için söylüyorum. Yorumum hiç değişmedi. Her ne kadar tepki hareketi bizdeki gram altın dolar hareketine bağlı olarak hareket etti, onu söyleyeyim. Bakın gold altında, yani ons düzeltiyorum. Ons altında. Gold zaten İngilizce altın demek. O günün yorgunluğu var, kusura bakmayın. Ons altın <laughs> gülesim geldi neyse. Ons altında bakın sert satışlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Gelir de yani, onu da belirtelim. Dün zaten söylemiştim. Grafik benim çok açıklama yapmama gerek yok. Grafik zaten kendini gösteriyor diye. Sadece biraz zamana ihtiyacı var. Önce şurada bir sıkışma, ondan sonra ise aşağı doğru zikzaklı hareketle yönelmesini yine zikzaklı belki 5 dalgalı bir yapıyla ya da 3 dalgalı bir yapıyla aşağı destek noktalarına kadar yönelmesini bekliyorum diye ifade etmiştim. Altında soran arkadaşlar için hiçbir şey değişmedi benim beklentim anlamında. 1500 lira kadar orta vadede bir geri dönüş bekliyorum. Bu haftalık bazında da kapanışın işte yukarıdan aşağı doğru açılan bir fitille olduğu söylenebilir. Dolar endeksinde bir geri çekilme göze çarpıyor. DAX'ta pozitif senaryo var. Nikkei endeksinde negatif bir görüntüden bahsediyorduk. Bakın hatırlarsınız herhalde. Bak şuradaki her ne kadar tepki vermiş olsa da yine kapanış Nikkei'de negatif bir duruş söz konusu. Ve yapı bozuk bir yapı arkadaşlar. Bakın hep sürekli şuralardan onay alıyor. Ve hareket bir süre sonra daha sertleşecek gibi duruyor. Japonya borsası için görüntü en azından şu an için onu gösteriyor. Yani W'ye benzemiyor bu. Bozmuş yani W'yi, böyle çıksaydı sorun yoktu ama şurada da pozitifti ama bakın görüntü kötü Japonya için. Çin borsası çok pozitifti. Çin borsası pozitifti. Orada da sert satışlar gelmiş. Ama çünkü şu arada çok ciddi tepki verdi. Çünkü trendi kırdıktan sonra biz de zaten trendi kırdıktan sonra burada stop olunması gerektiğini aktarmış. Yukarıya yönlü hareketlerde katılınması gerektiğini ifade etmiştik. Bitcoin'de ben genel anlamda negatif ettiğini söylemiştim. Bakın Bitcoin hareketi bu. Burada bir kanal hareketi var. Kanalı yukarı kıracak olursa Bitcoin pozitif olacaktır şuradan. Ama aşağı doğru kıracak olursa ki altında eğer beklediğimiz satış gelecek olursa belki de bu Bitcoin'e de negatif yansıyacak. İkisi birlikte zaten hareket eder. Yakın vadede en azından hareket eder. Ben şu ortalamanın şu şekilde evrileceğini tahmin ediyorum. Fiyatlar da buna göre şu bölgeyi belki stop ettirebilir ama buradan güç toplayacak olursa ise bu alanı da kırması durumunda şuraya kadar bir tepki hareketini başlatabilir. Tekrar çizeyim bu alana kadar. Yani iki senaryo da var. Önemli olan burayı kırdıktan sonra ne yapacağını bilmek, burayı kırdıktan sonra ne yapacağını bilmek diye yorum yapabilirim. Neyse, videoları çok uzun tutmayayım arkadaşlar. Genel anlamda durum bu. Hızlıca ekranımda geçecek olursa petrolde pozitif olduğumu söylemiştim. Bugün dalgalı seyir devam ediyor. Euro dolar paritesinde dolardaki geri çekilme nedeniyle Euro dolar paritesinin pozitif olduğunu söyleyelim. Şöyle aktarayım. Euro dolarla alakalı şöyle bir kanal çizmiştim hatırlarsanız. Bu yapının al yapısı olduğunu söylediğimi en son video çektiğimde bu yapının al yapısı olduğunu şu bir trend çizmiştim. Bu trendin kırılması halinde pozitife dönen bir senaryodan bahsederiz demiştik. Ve o da o senaryoda gerçekleşiyor. Çünkü bu yapı kötü bir yapı değil. Yani bu tip bir yapı bize pozitif senaryoyu çağrıştırır arkadaşlar. Böyle bir sıkışma yaptıktan sonra bu sıkışmanın aşağı mı yukarı mı olacağı belli bir süre sonra netleşir. Ama şu kanal içerisinde hatırlarsanız belli bir süre düzel. Esas olan sağlıktır arkadaşlar. Can sıkmaya değmez hiçbir şey için. Hayatta en önemli şey sağlıktır. Para kazanılır da kaybedilir de. Önemli olan sizin sağlığınızın, moralinizin iyi olması. Teknik rakamlara dikkat edildiği zaman, riayet edildiği zaman, teknik şartlara, teknik kurallara dikkat edildiği zaman en tepeden satım, en dipten alım, yani bu kısa vade için söylüyorum, saatlik için bu mümkün. Buna bizzat şahit olan arkadaşlar var aramızda.
Yani onlar biliyorlar. Hakikaten şu mümkün. Yani en dipten işte 112 küsürlerden mal alıp buralardan satma imkanının muhtemel olduğunu, bunun mümkün olduğunu, kendinizi yetiştirirseniz, teknik bilgilere yeterince donanıma sahip olursanız şuradaki hareketleri fake hareketler olma ihtimali ki burası kırılırsa zaten stop oluyorsunuz. Hani öyle bir güzellik var. Buradaki hareketlerin de yine aynı aşırı fiyatlama hareketleri olduğu ve ona göre pozisyon alınabileceği ya da karını realize edebileceği bir gerçek arkadaşlar. Yani bu sadece bir ihtimal hesabı değil, tamamen gerçek. Bunu bizzat aranızda bilen arkadaşlar, bizi tanıyan arkadaşlar var. Dolayısıyla ben bu videoları çekerken de, yorum yaparken de size sadece benim söylediğim yönde hareket etmeniz değil, bu videoları nasıl değerlendiriyorum, bu şekilleri nasıl değerlendiriyorum, buna dikkat etmenizi sağlamak bir anlamda eğitim çalışması. Yani bütün zaten amacımız eğitim çalışması. İnanın dinleyici sayısının az olması, izleyici sayısının az olması beni o anlamda çok etkilemiyor. Önemli olan izleyen insanların kalitesi ki bizim kanalda izleyen arkadaşlar arasında akademik seviyesi çok yüksek olan arkadaşların olduğunu da biliyorum. Teknik seviyesini yüksek olan arkadaşların olduğunu da biliyorum. Zaman zaman yorumlarda da arkadaşlar paylaşımlarda bulunuyorlar. Bu anlamda da arkadaşlarla tanışıyor olmaktan, aynı paylaşımları da burada beraber görüş alışverişinde bulunuyor olmaktan memnun olduğumu ifade etmek istiyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Show me the meaning of being lonely.